Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Nedir bu yeni oyun? Atari salonlarımızın vazgeçilmezi, çocukluğumuzun oyunu Street Fighter. Street Fighter bu sefer karşımıza sıra tabanlı strateji oyunu ile çıktı. RPG. Sıra tabanlı oyun yine aynı klasik sıra tabanlı bir oyun. İşte kahraman çekilişleri, aynı kahramanları birleştirip yıldız atlatma, her kahramanın ayrı kıyafetleri ve ayrı kıyafetleri giydirme, İşte ne bileyim defans kahramana defans kıyafetleri, işte gerici kahramanlara gerici kıyafetleri gibi o kıyafetleri yükseltme. Aynı tipik standart sıra tabanlı bir oyunla karşımıza çıktı Street Fighter. Böyle daha mı iyi olmuş? Dövüş oyunlarını pek sevmediğim için sıra tabanlı çıkması benim hoşuma gitti açıkçası. Google Play'de şu anda indirebiliyorsunuz. Çıkalı sanırım bir iki hafta oldu. Ön kayıt yaptırdıysanız ön kayıt ödülü var. Bana Blanka çıktı gördüğünüz gibi. Ön kayıt ödülü kutusu veriyor size. O kutuyu açıyorsunuz. İçinden random herhangi bir kahraman atıyor. İşte Blanka çıktı bana ama sanırım herkese Blanka vermez. Değişik değişik kahramanlar çıkartır diye düşünüyorum. Aynı zamanda avatarınıza çerçeve veriyor. Elmas, o her oyunun vazgeçilmezi elmas, elmas veriyor. Bu da tipik dediğim gibi standart sıra tabanlı bir oyun. Zindanlara giriyorsunuz. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat mantığı bunda da var. Gördüğünüz gibi kıyafet giydirme, kahraman yükseltme, kahramanlarınızı özelleştirme yerleri mevcut. Ayrıyetten de bunda diğer oyunlardan farkı işte sokak, cadde, sokak diyeyim daha doğrusu. Sokaklarda savaşıp o sokağı alıyorsunuz dövüşüp. Hani vardır ya sıra tabanlı oyunlarda ilerlemeli. İşte belirli bir bölüm geçtikten sonra boss çıkar. O boss'la savaşırsınız. İşte kazandığınızda o sokağı almış oluyorsunuz bunda da. Blanka çıkmasına da sevindim. Blanka'yı da severim. Tabii daha iyi eskiden tanıdığımız oyuncular diyorum, kahramanlar da var. Onlar da sanırım çekilişle çıkar. Dediğim gibi bir kutu açılışında aynı kahramandan 3 tane biriktirdiğinizde bunda da yıldız atlatma yapabiliyorsunuz. Standart bir sıra tabanlı oyunda olduğu gibi. O özellik bunda da var. Çıkardığınız her kahramanı gördüğünüz gibi yine elmas olarak geri dönüyor size. Burada bir nasıl diyeyim collection var. Collection'ı tamamladığınızda size elmas veriyor galeriden.
Yani benim hoşuma gitti. Eskiden de bildiğimiz atari salonlarından da tanıdığımız bir oyun olunca bir oynamak istedim. Büyük bir ihtimal uzun süre telefonda kalır bir oyun. Çünkü ne bileyim bir değişik, tanıdık bir eski bir dostu görürsünüz, oturur bir sohbet edersiniz doya doya şöyle. Onun gibi hissettim. Hani çocukluğumdan kalma, atari salonlarından kalma bir oyunu görünce bir şans verip uzun süre telefonumda tutmaya karar verdim. Gittiği yere kadar sıra tabanlı oyunlarda biliyorsunuz bir yerden sonra oyun tıkanıyor diyorlar. Evet, aslında bir yerden sonra tıkanıyor ama tabii o da stratejiyle alakalı biraz da. Hani hangi karakteri hangi sırayla oynattığınız, nasıl diyeyim, hani dövüşçü karakterlerin, hani her karakterin bir özelliği vardır ya, işte dövüşçü karakterler aynı ırktan karakterleri 3 tanesini 4 tanesini yan yana koyunca size bazı buff'lar verir. İşte bu strateji oyunlarının bir noktada tıkanmasının sebebi o aslında. Hani kahramanları nerede, hangisini, ne zaman oynayacağınıza karar vermek, stratejik düşünmek bir yerden sonra oyunu tıkıyor bilmiyorsanız eğer. Bence sıra tabanlı oyunlar keyifli. Bu oyun da gerçekten keyifli, hoşuma gitti. Görseller olsun, ondan sonra ne bileyim böyle etraftaki atmosfer olsun, bayağı bir hoşuma gitti. Hani biraz da eskiden tanıdığımız, bildiğimiz bir oyun olunca daha bir duygusal yaklaştık gibi, kendi açıma söylüyorum. O yüzden telefonumda uzun bir süre kalır diye düşünüyorum. Bunun serisini de çekmeyi düşünüyorum. Viking Rise gibi ve diğer kanalımdaki oyunlar gibi. Bakalım gittiği yere kadar ne kadar gidecek. Free to play oynuyorum şimdilik. Pay to win mi? Her sıra tabanlı oyun gibi. Daha doğrusu her oyun gibi birazcık pay to win. Dediğim gibi Google Play'de şu anda indirebiliyorsunuz oyunu. Deneyebiliyorsunuz. Bence oyuna bir şans verilir. Gayet keyifli ve güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Sağ olun.